Hazır mıyız abi gitmeye?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Her zaman.
I'd like to dedicate this song to everybody here with any kind of hearts and ears.
Ay yavrum ya.
Dur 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 gel.
Güzel anne. Parçalamışlar mı ya?
Böyle şey yapın, dışarı yemek bırak.
Teyze dikkat et, çıkıyor.
Bebeğim. İki tane bebeğin mi kaldı anne? Ay yavrum.
Bak öksürüyor. Ay ay kurban olurum, öksürüyor öksürüyor. Anam anam. Bak bu
Aferin size. Aferin size. Gel.
Dur kork.
Gel. Gel. Gel.
Dur gel. Bak.
Gel. Gel.
Şey yapma, gel gel gelin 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 gelin.
Gel.
Gel gel.
Gel. Gel. Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel kızım gel.
Gel. Sen ona sahip çık gel.
Oy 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 oy.
Ay Gökhan ne yapacağız?
Bu yazlığa gelecek o zaman.
Ay dur kızımın aa! Kolu bacağı bunun yara. Saralım biz bunu.
Saramazsın, öyle kalsın ha, tamam.
Dur dur dur. Sinekler konmasın. Pis şey. Pis çöpler yansın, mikrop kapmasın. Burası çok güzel annem. Sen burada durman lazım ha? Yazlıktaki seni döverler annem, yazlıkta seni döverler. Valla ben bir Okan'ım ya bir şey söylüyor. Allah Allah bu döverler boncuğum seni. Çabuk. Allah çabuk. Allah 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 Allah. Bebeklerin yaşıyor annem, yaşıyor yaşıyor. Okan abisi bebeklerini taşıdı arabasıyla te. Ulan burasında ne var bunun?
Şeyleri yara varmış, bırak kapanmış, tüyleri bir yere toplanmış, elleme.
Ha. Ay. Okan her yerinden iltihap fışkırıyordu. Sen görmüştün değil mi?
Evet.
Ama şimdi bu yazlıkta bunu vahşi anneler kıtlamazsa.
Bahçeye girerse bir şey yapmazlar. Bu da bahçede durur, bahçeden çıkmaz dışarı. Akıllı bu çünkü.
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman
Dur dur dur.
başladı dönmeye?
Ay Allah Allah. Gel. Gel.
Ortalık sapık kaynıyor.
Ah, oğlum siz. Sen bizi ormana.
Kamyoncuyu görüyorsun, bizi direkt tanıyor hemen. Dur dur dur.
Hmm.
Hani ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun? Şu var mı yok. Şunu doymasın.
Ya ben falçatamı ne yaptım ya?
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende.
Çocuğum seni.
Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez.
Ben ise yandım dünyayı görünce, olacak sandım, boş yere aldandım, boşuna kandım. Rengi gözümde solan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.